Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber Eren'le Stumble Guys oynuyoruz.
Arkadaşlar ikimiz aynı anda video açtık. Birazdan paylaşacağız. Stumble Guys açtık arkadaşlar demiştik. Oynayacağız diye.
Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber Eren'le bir sürü oyun oynayacağız. Bu video biraz uzun olacak.
Arkadaşlar Stumble Guys'ı bir yıldır oynamıyorum. Bakalım nasıl oynayacağım.
Arkadaşlar ben 3-4 aydır oynamıyorum ama Stumble Guys'ı çok seviyorum.
Arkadaşlar benim de bayağı sevdiğim bir oyun. Ama ben arkadaşlar telefondan tercih ettiğim bir oyun değil Stumble Guys. Benim PlayStation'dan tercih ettiğim bir oyun ve PlayStation'ımda şu an PlayStation'da Stumble Guys var. Bayağı bir karakterim de var arkadaşlar. Mitikler çok yani.
Evet arkadaşlar, şimdi ben parti oluşturuyorum. Eren'i çağırdım.
Şimdi arkadaşlar buradan gidiyoruz. Partiye.
Haydi oynayalım.
Partiye katılıyoruz.
Hadi başlattım arkadaşlar.
Hazırız. Arkadaşlar bakalım kim iyi kim kötü.
Oyna. Aa, beni odadan attı. Beni çağırsana.
Arkadaşlar attı.
Arkadaşlar partiye girdim. Arkadaş sen o partiden çık. O partiye giremiyorum ben, yeni parti oluşturayım.
Arkadaşlar yeni parti oluşturacağız. Bu arada Security Tuvalet güncellemesi gelmiş. Bayağıdır oynamıyorum, bilmiyordum. Arkadaşlar senin en sevdiğin oyun modu ne? Benimki ne biliyor musun? Ben Block Dash. Çok seviyorum ben Block Dash oynamayı. Buradan
Bir dakika şuradan çık. Yoksa aşağıdan şey gelmiyor.
buradan buradan çıkalım. Şimdi isteğimiz gelecek.
Bence sen kur odayı, ben kuramadım. Şuradan parti.
Şuradan parti, normal parti oluşturuyoruz arkadaşlar. Buradan
Arkadaşlar
Baba Piroluk Ömer'i çağırıyoruz. Şimdi bir katılır.
bas.
Arkadaşlar basıyoruz.
Heh, geldim arkadaşlar.
Hata oluştu. Tamam arkadaşlar geldi. Şimdi arkadaşlar hazır verelim ve oynayalım arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar oyuna bağlandık.
Evet arkadaşlar bakalım kim iyi kim kötü arkadaşlar.
Arkadaşlar oyunda 24 kişilik oynuyoruz. Bakalım kim sona kalacak, kim elenecek.
Bence ikimiz sona kalırız finale, ne diyorsun?
Bence de kalırız.
Elimizden geldiği kadar. Bakalım ilk oyunumuz ne? İnşallah Block Dash çıkar. Acayip seviyorum Block Dash'i arkadaşlar ben. İşte tam
Aa, bunu ben de çok severim.
Arkadaşlar oyunum dondu. Niye öyle oldu?
Arkadaşlar benim de biraz oyunum donuyor ama yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar
Siz eğer Stumble Guys oynuyorsanız tabii ki de telefondan oynanmayın.
şuraya bir muz atalım.
Çünkü telefondan oyun pek iyi oynanmıyor bu Stumble Guys.
Evet arkadaşlar ya biraz.
PlayStation'dan veya bilgisayardan oynayın, yoksa çok kasıyor.
Evet arkadaşlar, acayip kasıyor şu an. Ben de yani zor oynuyorum arkadaşlar. Derken ben bitirdim ya.
Arkadaşlar ben de bitirmek üzereyim.
Ben geçtim ve
Ben de kazandım. Kaç saniyede yaptın sen?
Ömer kaçma.
Hı, kenarda yazıyordu. Bakmadım.
Bakmadım Allah.
Ben 39 saniyede yaptım.
Sen 39 saniyede yaptıysan ben daha hızlı bitirmişimdir.
Sen de 30 saniyede falan.
Aynen. Ben hızlı oynarım biraz, bak dikkat et.
Arkadaşlar of, bu oyunu hiç sevmem.
Oo, bu bayağı zor. Benim en sevmediğim modlar arasında birinci herhalde bu.
Evet arkadaşlar, benim her türlü birinci. Hatta şu an bir kez öldüm.
Arkadaşlar ben iyi oynuyorum ama
Arkadaşlar ben bu oyunu alamayacağım gibi duruyor.
onu kimse bilmez Ömer. Ben şu an birinci gidiyorum.
Arkadaşlar sizin de Stumble Guys'tan en sevdiğiniz oyunu yorumlara yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar şu an ben dönüyorum.
Hadi. Oo.
Aha, en sevmediğim yer geldi arkadaşlar. Öldüm. Arkadaşlar en sevmediğim yer burası. Ben burada rastgele atlıyorum arkadaşlar genelde. Şöyle muz atalım da gidemesinler.
Oo, elendim.
Abi ben de eğlendim de. İşte sonu bayağı gıcık ediyor. O yüzden hiç sevmiyorum.
Son çok gıcık. Sonda herkes eleniyor.
Son acayip gıcık ediyor arkadaşlar.
Arkadaşlar yeni oyuna geçiyoruz şimdi.
Yeni oyuna geçiyoruz.
Ayrıldı Eren.
Ayrıl diyoruz. Arkadaşlar adamlar yani orayı nasıl geçtiler ben hayret ediyorum şu an.
Arkadaşlar şimdi oyuna
Tekrar oyna diyoruz.
başladık. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Sizden istediğimiz like sayısı 5 like arkadaşlar. 5 like olsun yeter.
Evet arkadaşlar, biz sizden şu anda 5 like istiyoruz.
5 like olsun.
Arkadaşlar bu arada 20 abone olduğumuzda Eren'le beraber bir kutlama yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Öyle aşağıda bayağı eğlenceli bir şeyler yapacağız.
Arkadaşlar mesela ben şunları siz biliyorsanız bana yazın arkadaşlar. Mesela bazen PlayStation'a bağlanıp video çekiyorlar ya. Onlar nasıl oluyor ben hiç anlamıyorum arkadaşlar. Bana yardımcı olun.
Arkadaşlar bu arada 50 abone olduğumuzda bir tane paralı bir oyun oynayacağız. Haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar, paralı bir oyun oynayacağız.
GTA San Andreas falan oynayabiliriz. Ya da Car Parking'e para yatırırız.
Evet arkadaşlar, hiç sorun değil.
Ya Car Parking'e para yatırırız arkadaşlar ya da GTA San Andreas oynarız. İkisinden biri. Yorumlara yazarsınız.
Yalnız muzu yanlış yere attım. Sen o muza sakın takılma.
Biraz takıldım sanırım. Hadi ya.
Olmadı.
Giremedim. Sen bitirdin mi?
Ben bitirdim.
Baba piroluk.
Hadi geçersin ya.
Geçtim arkadaşlar.
Aferin. Evet.
1 dakika 8 saniyede bitirdim.
Arkadaşlar şu an bu ne yapıyor arkadaşlar?
Arkadaşlar
Bu daha başlamamış bile arkadaşlar.
20 abonede parti yapacağımızı söyledik.
Evet arkadaş.
50 abonede bir paralı oyun oynayacağız. 100 abonede de şarkı gelir bir tane.
Evet arkadaşlar.
Yani şarkı dediğim böyle kendimiz çok uzun olmasa da bir 30 saniyelik bir şarkı yapacağız.
30 saniye. Bir dakikalık falan işte arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şarkımız pek güzel olmayabilir, dalga geçmeyin. Ama biz de yavaş yavaş.
Aa, Block Dash mi? Ben daha gelmedim, öleceğim.
Sen sanırım gittin bile.
Arkadaşlar benim ekran birazcık dondu, bir hata oldu arkadaşlar.
Eren yok, sen ölmüşsün.
Evet, ben ölmüşüm arkadaşlar.
Bir oyundan çık geri gir.
Arkadaşlar ben şöyle oyundan çıkıyorum.
Oo, ben de eğlendim.
Geri giriyorum arkadaşlar.
Ayrıldık arkadaşlar.
Birazcık bir sıkıntı oldu. Niye oldu? Bir de en sevdiğim oyuna denk gelmesi. Arkadaşlar Block Dash'i.
Arkadaşlar ya.
Block Dash bu arada acayip iyi oynardım.
Arkadaşlar partiden de atmış Eren'i. Çevrim dışı gözüküyor Eren.
Şimdi giriyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu 2 dakika donduracağız. Haberiniz olsun. Dondur.
Arkadaşlar videoyu benim de 2 dakika dondurmam lazım. Bekleyin.
Eren de kaydı açtı.
Merhaba arkadaşlar. Brawl Stars yanıt vermedi.
Ama Stumble Guys.
Yani Brawl Stars diyoruz. Stumble Guys yanıt vermedi arkadaşlar. Brawl Stars'a geçtik.
Arkadaşlar demin şeker mi şakaya 76 olmuştu. Şekeri yükselttik. Bu sefer de şeker mi yapalım şaka mı size kalmış.
Arkadaşlar
Hadi Churton RT'yi oynayalım birazcık. Hadi geçelim.
bu arada dediğimiz gibi bu video 5 like alsın. Lütfen diyoruz.
Arkadaşlar dediğimiz gibi 50 abonede paralı oyun gelecek. 20 abonede de parti gelecek. Haberiniz olsun. Eren şu anda zaten 20 aboneye yaklaştı.
Para 20 abonede paralı oyun oynamıyoruz ki. 100 demiştim ya.
100'de şarkı geliyor. 50'de paralı oyun. 20'de de parti yapacağız. Kafam mı karıştı?
Biraz öyle oldu.
Ölüyorum, ölüyorum.
Ve gittim. Biraz zor ya. Arkadaşlar bu arada tekrar ediyorum kanalımıza.
Arkadaşlar bu arada Kaptancık hesabımı açmayı becerdim. Kaptancık hesabına da video gelecek. Evet.
Arkadaşlar bu biraz zorlaştı.
Evet. Ultim boşa gitti biraz.
Aa gelme.
Ölüyoruz.
Ölüyorum. Gebereceğim birazdan.
Hoca ben biraz gidiyorum. Oo ben öldüm.
Oo. Son anda doğdu var ya.
Sen de mi öldün?
Evet.
Arkadaşlar bu arada Stumble Guys'ın neden yanıt vermediğini ben anlamadım. İnternetin de yanındayız arkadaşlar.
Biz de anlamadık.
Ama Stumble Guys'ın Part 2'si gelecek.
Merak etmeyin arkadaşlar. Stumble Guys'ın Part 2'si mutlaka gelecek.
Hatta bugün gelebilir.
Bilmiyoruz onu.
Oo, gidiyordum az kalsın.
Aa bunlar arkamda doğmuş.
Larry ve Lori'ye yanlışlıkla ulti verdim.
Belleri ve lorilerden bizzat bıktım.
Ben de. Tüm canımı o harcıyor yemin ederim.
Artı ile yani artı ile Larry ve Lavri ne alaka?
Ben artıya zaman ayıramıyorum ki tüm canımı onlar harcıyor yani.
Ben de yani artıya ben zaman şu an Arti'nin ben kafasına daha yeni girmeye başladım.
Ben şu an kafadayım, yardıma gelsene.
Baksana şu an yani üstüme 3 tane Lerve Lavri geliyor şu an.
Ben ölüyorum, biraz yardıma gel. Yardım yardım, 60 canım vardı ve gittim.
Abi biraz sıkıntı.
Arkadaşlar bu arada
Şuna saldıralım.
20 abonede nerede parti yapalım? Eren'in evinde mi yoksa parkta mı? Ya da bizim evde mi?
Bilmiyoruz arkadaşlar. Siz nerede yapmamızı istiyorsanız söyleyin arkadaşlar. Kola falan alırız biz.
Evet, cips falan öyle bir parti.
Kola, cips, donatırız.
Aynen.
Arkadaşlar keşke şöyle bir gücümüz olsa da size yani birkaç abur cubur hediye edebilsek, yani gönderebilsek size.
Arkadaşlar bu arada birazcık büyüdüğümüzde, yani 5000 10.000 abone olduğumuzda falan saat falan hediye edebiliriz. Haberiniz olsun.
Arkadaşlar ben eğer çok büyük bir YouTube kanalı olursam inşallah hayalim o. Size PlayStation bile hediye edebilirim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz şu anlık biraz küçüğüz diye bir şey yapmıyoruz ama büyüdüğümüzde ve kanalımız da büyüdüğünde çok fazla şey dağıtacağız.
Evet arkadaşlar.
Hatta telefon bile dağıtabiliriz.
Evet arkadaşlar, şuradan şöyle baktık. Başlıyoruz arkadaşlar.
Yani şu anda cips, abur cubur falan da yollamayı isteriz ama kargoyu falan yollamaya ailemiz izin vermeyebilir biraz.
Şu an arkadaşlar imkansız moda girdik. Umarım ağzımıza tükürmezler.
Bu arada arkadaşlar küfre dikkat ediyoruz. Çünkü videolarımızın kaldırılmasını istemiyoruz.
Arkadaşlar küfür etmeyiz biz. Videolarda asla.
Gerçekte de etmeyen birileriz.
Evet.
Şu anda Eren'i izliyoruz.
Abi şu beni sinir etti, al sana bomba.
<laughs> Al sana bomba çaresizlik.
<laughs> Abi ben şu gövdesine saldırmayı düşündüm.
Gövdeye ben geçiyorum artık ya. Çok canım gidiyor.
İçeri girsene sen bir.
Girdim girdim. Da ölüyorum.
Geldim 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 geldim.
Oo.
Allah benim canım çok azdı, ben onu unuttum.
Ben öldüm ama bayağı bir canını giderdim.
Bu arada arkadaşlar en yakın zamanda Stumble Guys videosu gelecek. Yarım bıraktık sanmayın.
Abi ben gittim.
Biz oyunları bitirmeden bırakmayız. Yani mesela Roblox'tan da oyun oynamaya çalışacağız.
Arkadaşlar belki Roblox'ta Ömer'e ben kışkırtma videosu yaparım ama ondan habersiz bir gün.
Arkadaşlar bu arada Roblox'ta bir oyun ismi söylerseniz oynarız. Ama
Senin Roblox'ta en sevdiğin oyun ne mesela?
Doors. Ama yarım bırakmayı biz sevmeyiz.
Arkadaşlar evet, Doors videosu %100 gelir Roblox'ta.
Arkadaşlar biz oyunları yarım bırakmayı sevmeyiz. O yüzden oyunu bitirene kadar, mesela bir Obi oyununu bitirene kadar onun part 2'si part 3'ü gelir.
Arkadaşlar bu şu an Brawl Stars'ın herhalde benim part 4. Öyle at.
Arkadaşlar Brawl Stars'ta benim part 5 geliyor şu an. Yani Stumble Guys videosu yarım kaldığı için bu part 5. olacak. Arkadaşlar bu arada biz part 1, part 2, part 3, part 4 diye isimlendiriyoruz ama Brawl Stars oynamayı hiçbir zaman bırakmayacağız. Bunu da haberiniz olsun. İstediğiniz oyunları yazmayı unutmayın çünkü hepsini oynayacağız.
Evet arkadaşlar doğru.
Birazcık büyüdüğümüzde, yani kanalımız büyüdüğünde paralı oyunlar oynayacağız dediğim gibi.
Abi bu arada ben gidiyordum.
Sen şu anda obi mi yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun?
Hayır.
Larry ve Lawrie gitti bir tane. Arkanda iki tane Larry ve Lawrie var.
Sinir ediyor. Bayağı sinir ediyor. Olmaz olmaz.
Ben doğdum. Ben doğdum. Arkadaşlar ben şu Larry ve Lawrie'yi öldürmek istiyorum. Öldürdüm.
Oo arkadaşlar var son anda.
Hadi. Ultimle bitecek sanırım. Çok az kaldı. Ben şu Larry ve Lawrie'leri hallediyorum.
Ben içeri bastım arkadaşlar ve bitti.
Arkadaşlar 3 tane arkamda Larry ve Lawrie sıraya girmişti.
Arkadaşlar şu an RT'yi bitirdik.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şeker mi şaka mı?
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar.
Ya, tam 99 tane şekerim var. Sizce şeker mi yapalım yoksa şaka mı? Deminkinde şeker kullanmıştık. Ne yaparız bilmem.
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Hayalet Dalgıç Rico'yu bitirdik ve Çöken RT'yi de bitirdik. Şu an buradan böyle bakabilirsiniz. Sen de gösterebilirsin Ömer.
Ama bana bu kostüm gelmiş ama ben de şey diyor.
Şey yok.
Aynen. Bak oradan bakabilirsin etkinliklerden. İkisi de tamamlandı arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Ziggy'yi bugün ayrı şekilde oynayacağım. Bence bugün bir elde aynı oynayalım.
Birazcık ama tekli oynamamız lazım. Çift kişi oynanmıyor.
Tamam o zaman.
Savaş arenası atalım.
Haydi geçelim. Arkadaşlar bu eli de oynadıktan sonra 2 dakika takımdan ayrılırız.
Bu arada arkadaşlar
Aynayı çünkü ben çok merak ettim.
ben Melody alıyorum.
Yok bir dakika, bu savaş arenası hangisiydi? Ha, hatırladım.
Aynen. O kuleli olan şu şeye benzeyen Mobile Legends Bang Bang'deki harita vardı ya.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar Mobile Legends'a bayağı bir güncelleme gelen bir oyun. Siz en çok hangi güncellemesini seviyorsunuz Mobile Legends Bang Bang'ın? Benim en çok hoşuma giden güncelleme şeydi arkadaşlar. Hani şu Naruto.
Arkadaşlar bu arada bugün Mobile Legends Bang Bang gelebilir.
Evet arkadaşlar, Mobile Legends Bang Bang'ı şu an atabiliriz. Bilmiyoruz şu an. Hiçbir fikrimiz yok arkadaşlar. Arkadaşlar halletmeye çalışıyoruz.
Abo. Öldüm.
Sana Clancy mi bastı?
Evet.
Şu El Primo'yu bir alamadım ya. Sinir etti beni.
Ben şöyle robotlarımıza yardım oluyorum.
Mina alsaydım yüksek hasar birazcık. Abi ben öldüm.
Ben şu an kuleye birazcık saldırdım. Oo, ben de ölüyorum. Oo, rakip takımı öldürürüm.
Hadi ya.
Öldüm.
Biraz sıkıntı. Sadece ben mi ayaktayım?
Arkadaşlar şimdi kuleye saldırmaya gideceğim.
Buraya acil bir yardım lazım. Yoksa ben burada şu an
Arkadaşlar sanırım öleceğim.
öleceğim.
Ve öldüm.
Arkadaşlar ben de ölüyorum.
Bu el biraz fazla öldüm.
Arkadaşlar bir sonraki tur mini alalım ya. İki tur şey atalım. Ne yaparız bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada Mobile Legends Bang Bang'da tekrar diyorum, en sevdiğiniz gelen en sevdiğiniz güncelleme yazmayı unutmayın.
Ben şuradan bir tane robot öldüreceğim.
Benim en sevdiğim güncelleme şeydi, Naruto etkinliği. Çok iyi bir etkinlikti gerçekten. Ben çok beğenmiştim. Naruto karakteri falan çok iyiydi.
Arkadaşlar 7. seviye olmuşum.
Ben daha 5'teyim. Ama sen öldün.
6 oldun sen.
Ben 6 oldum.
Abi birazcık
Arkadaşlar bu arada 20 abonede her türlü parti gelecek.
şu an 20 abone en yakın benim arkadaşlar. Şu an senin kaç abonen var?
Şu anda benim 4 abonem var daha. Bu arada arkadaşlar Eren'in 20 abonesinde de parti gelecek. Benim 20 abonemde de yani iki tane ayrı ayrı parti olacak ama beraber yapacağız.
Ayrı ayrı arkadaşlar.
Oo, canım çok az.
Beni yediler. Arkadaşlar şu an.
Bir tane robot öldürmek istiyorum.
Arkadaşlar şuradan basarsak.
Birazcık seviye yükselteceğim ben robotlarla.
Seviye yükselt.
11 yok 10 oldu ama öldüm arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar bizim kulemiz şu an çok zor durumda, yardım.
Evet, birazcık yardım istiyoruz.
Şu B ne yapıyor anlamadım.
Bu videoyu biraz uzun tutacağımızı söylemiştik.
Evet bu video birazcık uzun.
Şu El Primo'yu yardımlayın da bir öldürek kardeşim ya. İkide bir de salça oluyor bana.
Bizim kule gitti arkadaşlar. 182 canla kurtulmaz bu. İşi bitti yani bu kulenin. Aynen arkadaşlar bizim kulenin işi bitti. Arkadaşlar kaçtım da. Can niye dolmadı ya?
Ya şunu öldür ya, yardım et. Öldürün.
Abi şu beni çok sinir etti.
Şu El Primo'yu her şeye salça oluyor, şunu öldürek ya.
Evet ya birazcık sinir etti beni El Primo.
El Primo'ya ben gidiyorum biraz. Ha yok, ölmüyor ya. Bizim kuleye salça oluyorlar.
Bizim kuleye kim salça oluyor lan?
Bizim kule bitti arkadaşlar.
Bizim kule esseli arkadaşlar.
Bu maç yenilik. Arkadaşlar bir maç daha oynayacağız.
Arkadaşlar.
Sonra da bırakırız. Yani bu video biter.
Bugün şöyle bir şey yapalım mı arkadaşlarımıza birazcık daha şey. Bir el daha atalım. Ondan sonra bir de çift atalım. Bitirelim.
Tamam. Arkadaşlar bugün iki video daha gelecek. Haberiniz olsun. Bence bu maç yani bence artık bitirelim. Çünkü birazcık zorlaştı. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.